Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Risale i Nur ışığında Aile Mutluluğu, Geçimsizliğin Sebep ve Çareleri programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızda yine aile birliğini bozan sebeplerden dargınlık ve surat asma, yani eşler arasında dargınlık ve surat asma, aile birliğini zedeleyen, zayıflatan, bozan ve mutluluğu ortadan kaldırmaya sebep olan çok önemli bir husus. Ailede eşler arasında dargınlık ve özellikle surat asma sıkça görülen bir davranış şeklidir. Halbuki eşler arasında belki de hiç olmaması gerekenler de bunlardır. Çünkü aile hayatı sevgi, şefkat ve muhabbet üzerine tesis edilmiştir. Bu tip davranışlar hele uzun süreli olursa o zaman eşler sevgi ve mutluluğu başka yerlerde aramaya başlayacaklardır. Eşler arasında zaman zaman dargınlık olacaktır. Ama bunun uzun sürmemesi gerekir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç günden fazla dargınlığın olmaması gerektiğini beyan eder. Evet, mümin kardeşini sever ve sevmeli. Onun için Nas-ı hadis ile üç günden fazla mümin mümine küsüp katı mükaleme etmeyecek. Mealindeki hadisin ifadesinden de eşlerin arasında dargınlığın üç günden fazla devam ettirilmemesi gerekmektedir. Hatta dargınlığın üç günde sınırlandırılmış olması çok düşündürücüdür. Arayı soğutmadan hadise kulak verip kırgınlığın ıslahına, giderilmesine çalışılmalıdır. Dargınlık eşler arasındaki muhabbeti ve sevgiyi zayıflatır ve ailede irtibatı koparır. Onun için bir hadis-i şerifte uzun süreli dargınlığın kan dökme ile aynı olduğu ifade edilmiştir. Bir kimse Müslüman kardeşiyle bir sene küs durursa onun kanını dökmüş gibi günah işlemiş olur buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Demek önce aile dargınlığa sebebiyet verecek şeylerden azami kaçınmalı. Şayet insanız, insan kusurdan hali olmaz. Kusur edebilir. O zaman hemen onun izalesine çalışmalı. Rabbimizin bu hususta dargınlığı kim önce giderirse ona çok büyük mükafatlar vereceği vaatleri var. Ayetlerde, hadislerde bunlara hep yer verilmiş. O zaman Allah rızası için eşlerden birisinin fedakarlık yapıp o dargınlığı giderici hareketlere başvurması lazım. Hem sevabını alması lazım, manevi makamını yükseltmesi lazım. Hem de o e, aile birliğini bozan o dargınlığın giderilmesine sebep olması lazım. Aile mutluluğunu, birliğini bozan sebeplerden birisi de sık sık sinirlenme ve şiddet göstermedir. Ailede sık sık sinirlenme ve şiddet gösterme genelde erkekten kaynaklanmaktadır. Böyle davranışlar eşler arasında sağlıklı irtibatı kestiği gibi bu irtibatsızlığın devamlılığına da yol açar. Ailede bu davranışların sık görülmesi evlilikte tehlike çanlarının çalmaya başladığına işarettir. Bu durumda yapılacak şey her iki tarafın da sakin bir şekilde böyle davranışların sebebini araştırması ve ona göre çözüm üretmesi en sağlıklı olanıdır. Sık sık sinirlenme ve şiddete müracaatın yaygın bilinen birkaç sebebi vardır. Birisi işsizlik ve geçim sıkıntısı. Diğeri alkol ve kumar gibi kötü alışkanlıklar. Bir diğeri de devrede bir başka kadının olmasıdır. Birinci problemin çözümü diğerlerine göre biraz daha kolaydır. Bunda erkek evin gelir ve giderini, sıkıntı ve problemlerini eşiyle paylaşmalı.
Hanım da onun mali durumunu dikkate alarak bir takım istek ve ihtiyaçlarının teminini ertelemelidir. Ailede karşılaşılan her olumsuzluk bir musibet, yani istenmeyen bir dost olarak, şey istenmeyen bir dert olarak bilinmelidir. Ve dünya imtihanının bir gereği olduğu düşünülmelidir. Buna karşı en selametli yol sabırdır. Sabrın bir çeşidi de musibetlere karşı sabırdır ki tevekkül ve teslimdir. Sabrın insana niye verilmiş? Dünya imtihan yeri. Demek insan ölünceye kadar değişik şekillerde imtihana tabi olacak. O imtihanların aşılmasında da sabır kuvvetini kullanacak. Yani üzerine düşen vazifeyi yapıp neticeyi Allah'a bırakmaktır. Tevekkül, teslim. Kaderine razı olmaktır. Bir kadının kocası nefsine ve şeytanına uyabilir. Bu bir musibettir. Sabırla karşılanması gerekir. Cenab-ı Hak da sabredenleri sevdiğini beyan buyuruyor. Gerçekten Allah sabredenleri sever. İşte eşler bu gibi durumlarda sabretmenin mükafatını düşünüp mümkün mertebe irtibatı kesmemeli, karşılıklı konuşma yolları araştırmalıdırlar. Aile birliğini bozacak, mutluluğu ortadan kaldıracak davranışlardan uzak durmaya çalışmalıdır. Allah bu gibi menfi durumlardan ailelerimizi muhafaza etsin. Gelecek programımızda buluşmak üzere. Hoşça